Her şey iyi insan yetişmenin karşısında adeta. Zannediyorum daha evvelki yıllarda da belli ölçüde bu hususa temas etmiştim. Gerçekten günümüzde mükemmel ve ideal insan yetişmesi çok zor. Sokak bu işin aleyhinde. Hatta denebilir ki yani maarifçiler gönül koymasınlar, kulaklarına giderse darılmasınlar, devleti idare edenler rahatsız olmasınlar. Ama maarif de iyi insan yetişmenin aleyhinde. Müfredat programı iyi insan yetişmenin aleyhinde, çarşı pazar aleyhinde, hatta denebilir ki bir ölçüde. Onlarda dini hayatı mayalamak için kurduğumuz müesseseler de tam lehlerinde değil, bir ölçüde o da onların aleyhinde. Bu kadar terslikler içinde yine de bu kadar drakşan çehrenin belli bir duygu, belli bir düşünce etrafında bir araya gelmesi, Cenab-ı Hakk'ın benim de şükrünün altından kalkamayacağım bize büyük bir nimetidir. Ben her zaman halihazırda Cenab-ı Hakk'ın bize bir lütfu olan ihsan ettiği gençliği düşündükçe bunların bozuk yanları değil de bu kadar doğru olmalarına hayret etmişimdir. Bu kadar terslikler içinde hayatın bağışlayın, bağışlarsınız zannediyorum. Bir kanalizasyon içinde akışı gibi akmasına karşı, bu kadar entropiye karşı diyeyim ben, bu kadar kötü neticelerin tabii olmasına karşı, bütün bu tabilikleri aşarak, delerek, yırtarak, bir bakıma gayri tabii gibi, hani fabrikasyon hata filan dedikleri gibi, iyi ve mükemmel nesillerin yetişmesi sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'ın lütfudur. Zira insanın nefsi itibariyle fenalıklara karşı meyli daha fazladır, daha artıktır. Bir de bu kadar müşevvik olunca, bugünkü nesillerin şu mükemmel hali sadece harikadır. Harika. Bir yerde kitaplarda buna işaret ediliyor. Bir kere iki cephede kuvvet dengesi yoktur. Biri almış televizyonu eline, radyoyu eline, dünyadaki en müstehcen programları eline almış, ifsad etmeye çalışıyor. Ve diğer tarafta desteksiz, payandasız, kösteksiz, daima hırpalanan, daima irdelenen, bir yere gelmesine fırsat ve imkan verilmeyen, hep yolları kesilen, Daima köprüleri yıkılan bir nesil, bir avuç nesil. Bütün ifsadatçılara karşı garipler hadisinde ifade buyurulduğu gibi tuğba lil guraba ellezine yuslihune ma efsedehun nas. Gariplere müjdeler olsun. Garip tabii az olacaksınız. Garip şu demektir yani. Hadiseler onlara ters cereyan edecek. Her şey onları ters istikamete çekecek. Bütün tekevünler, oluşumlar hep onlar üzerinde menfi tesir yapacak. Bütün bunlara rağmen onlar bu gariplikleriyle istikametlerini koruyacak. Bundan öte yuslihûne mâ efsedehun nâs. İnsanların bozgunculuk yaptıkları vadilerde onlar ıslahı temsil edecekler. Fesada karşı koyacaklar. Biraz evvel öyle geldi ağzıma, entropiye karşı en mükemmeli bulmaya çalışacaklar. Dıştan buna bakıldığı zaman ki ona dıştan Allah bakıyor. İçini dışını Allah görüyor. Ona dıştan meleği alanın sakinleri bakıyor. Ona dıştan ruhaniler bakıyor. İşte bu farklılık çok iyi hissedilecek. Siz işin içinde bulunduğunuzdan dolayı belki bunu anlayamayacaksınız. Ama haddi zatında hadiseler termodinamikte olduğu gibi bizi bir yıkıma doğru götürüyor. Bu yıkıma doğru giden yolda iyiyi, güzeli, mükemmeli bulmak mümkün değildir. Ama biz görüyoruz ki zaman ve hadiseler bizim lehimize cereyan ediyor. 70 sene, 80 sene, bir ölçüde 150 sene bu ülkede iyi duygu, iyi düşünce, mükemmel anlayış, iyi nesiller, mükemmel nesiller durmadan hırpalanmıştır. Her şey iyi olmanın aleyhinde işletilmiştir. Fakat aradan 70-80 sene geçmiş olmasına rağmen bu kötü dönemi hazırlayanlar eğer bugün hayatta olsalardı veya muhal farz bir kere daha dirilse durumu görselerdi, telehhüf edip ve diyeceklerdi ki 80 sene biz beyhude çalışmışız. Çünkü şunu çok açıkça söyleyeyim. 80 sene evvel maarif yuvalarında bugün olduğu kadar kendi milli değerlerine, dini değerlerine saygılı öğretmen yoktu. Osmanlı dönemi sarsıntı geçirdiği ve sadece birkaç muhafazakar insanın ve başlarında devasa bir kâmet, Abdülhamit Cennet Mekan'ın bütün fenalıkları göğüsleyip bertaraf etmesiyle oksijen çadırındaki bu canlı cenazeye biraz daha hayat bahşetme, lütfetme gayretinin bu mevzuda uğraşmasının dışında yapılan hiçbir şey yoktu. Maarif baş aşağı gidiyordu. Tıbbiye-i Şahane açılıyor onun tarafından. Tıbbiye-i Şahane'deki hocalar Avrupalı tarafından yedikleri şokla Türkiye'de dinsizliğin dellalı gibi çalışıyorlar. En hayati müesseselerde ne namazın yeri var, ne orucun yeri var. Oruç senede bir ay tutulur. Fakat ben Devlet-i Aliye'nin yıkılma döneminde değişik müesseseleri hatıralarla takip ettim. Ne namazdan ne de oruçtan bir kelime ile bahse rastlamadım. Rastlayan varsa rastladım desin bana. Rastlamadım. Aksine cephelerde koşan asker şunu anlatıyor. Ayakkabımı bir aydan beri çıkarmamıştım. Ayakkabı ayağımdan çıkarınca ayağımın derisi de beraber geldi. Yani bir ay abdest almamıştım. Yani secde etmemiştim, namaz kılmamıştım. Oysa ki aradan 70, 80, 90 ve bir ölçüde 150 sene geçmiş olmasına rağmen Cenab-ı Hak öyle bir nesil ve nesiller lütfetti ki, işte o gün bugünkü şartları, durumu, atmosferi hazırlayanlar Allah göstermesin yüzlerini. Bir kere daha tarih sahnesinde ispatı vücut etseler muhal farz, diyecekler ki biz beyhude çalışmışız. Mustafa Raşit'ten daha kime kadar bilmem beyhude uğraşmışız. Çünkü şimdilerde mekteplerde, en hayati mekteplerde bile Ramazan'da oruç tutanların sayısı %70'den aşağıya düşmüyor. Ben bunu gezdiğim yerlerde de bana Türkiye'nin genel durumunu soran herkese anlattım. Onlar da hayret, hayranlık ve Allah'a karşı şükran hisleriyle dinlediler. Sizi hep onlara anlattım. Fırsat oldukça geldiğimden beri onları, onların diyarı küfürdeki gayretlerini de size getirmeye çalıştım. Öyle anlaşılıyor ki cihanın şarkında, garbında Allah yeniden bir inşa murat buyurmuş. Adeta her ışık evi bir inşaat şantiyesi gibi çalışıyor ve duygumuz, düşüncemiz en ince dantelalar gibi yeniden örülüyor. İslam bir aralık unutulması, bir aralık gurbete terk edilmesi, Kur'an bir aralık bulunduğumuz vadinin ötesinde kalması, ona biraz daha revnaktarlık kazandırmış, biraz daha parlamış, biraz daha orijinal bir hüviyet kesbetmiş, biraz daha yeni geliyor. Zannediyorum saf temiz soluklarımızla, soluklarınızla, Gelecek daha temiz nesillerin soluklarıyla ifade edebilsek, sair dinlerin salikleri ve küre-i arzın kıtaları, bazı kıtaları cemaatler halinde fevç fevç Hazreti sahibi zamanın dediği gibi İslamiyet'e dehalet edecekler. Eğer İslam'ı ağzımızla söylerken ef'al ve hareketlerimizle temsil edebilsek, evet sair dinlerin salikleri, belki küre-i arzın bazı kıtaları İslamiyet'e dehalet edecekler.